Ben inanamıyorum ya. Ben inanamıyorum gerçekten. Kadın resmen elini kolunu sallaya sallaya benim bebeğimi çaldı ya. Benim bebeğimi çaldı, Allah kahretsin ya. O kadın var değil mi bu işin içinde?
Elmas Hanım bebeğinizin babası.
Seni de satın aldı değil mi o kadın? Tabii o kadının işi bu değil mi? Seni de satın aldı. Hepinizi satın aldı değil mi? Ha? Onun en iyi bildiği şeydir zaten hastane satın almak. Çok iyi bilir.
Ne oluyor baba, baba ne oluyor ya?
Gel bir dakika, gel bir dakika.
Kadın benim bebeğimi çaldı diyorum bak. Söyle, bir şey bilip de söylemiyorsan gebertirim bak seni.
Ama Cahit Bey.
Sus! Sus! Cahit'in bu işte bir ilgisi yok. O kadın onun... Ha? Ha işte Cahit'in avukatı geldi. Ay avukat bey. Görüyor musunuz başımıza gelenleri? Nerede? Polis getirdiniz mi?
Bu Cahit Bey'in size karşı açmış olduğu velayet davasının celbi Elmas Hanım.
Ne diyor bu ya?
Velayet davası mı? O ne demek lan?
İkinci belgede altında imzanızın olduğu fiziksel ve psikolojik durumunuzun iyi olmadığı için dava sonuçlanana kadar bebeğinizi Cahit Bey'e ve eşine...
Eşi. Ne eşi? Kim? Eşi kim? Biz daha evlenmedik ki Cahit'le. Eşi kim?
Evlenmeniz de mümkün değil. Cahit Bey zaten evli. Nazan Hanım hala evli.
Ulan var ya ben o adamı ellerimle öldürürüm ha, ellerimle.
Boyu posu devrilsin. Bir de boşanmamış ha. Tüh, Allah kahretsin.
Elmas Hanım, atmış olduğunuz imzayla mahkeme sonuçlanana kadar oğlunuzu Nazan Cahit Kozan'a bırakmış durumdasınız.
Oğlumu kimseye bırakmadım.
Lan sen ablamı dinlemiyor musun be adam? Kandırıp da attırmış o imzayı. Daha doğumdan çıktığında, daha narkozluyken hastane belgesi diye imzalatmış.
Ablanızın imzalamış olduğu belge noter onaylı, noter huzurunda.
Ulan hala noterden bahsediyorsun be. Kızım kendinde değilken imzalamış onu.
Ulan şerefsiz! Ablamı kandırdınız lan, oyuna getirdiniz. Sen de oradaydın be!
Ben avukatım ulan.
Bana ne lan avukatsan?
Avukat olsan ne olur be?
Kız gidiyor! Kız gidiyor!
Ne olursa
Kendine gel lan!
Sakin ol.